Sevgili izleyicilerimiz, Mevlana Etli Ekmek ve Kebap Restorant'tayız. 10. Viyana Pernersdorfer Gazetesi'deyiz. Biliyorsunuz 10. Viyana'daki şubemiz bir yılını doldurdu neredeyse. Ama yeni bir sürprizi var. Mevlana Etli Ekmek ve Kebap Restorant'ın, bunu Yunus Bey'den alacağız. Yunus Bey, öncelikle izleyicilerimiz sabırsızlıkla bekliyor. 16. Viyana'da yeni bir şube geldi, değil mi?
Evet Ahmet Bey, Thaliastraße numara 9'da eski Aspava'nın yerini aldık yaklaşık bir hafta önce. Bizim Mevlana Etli Ekmek 10. Viyana'da yaklaşık bir senemizi doldurduk. Yapmış olduğumuz konsept müşterilerimiz tarafından çok beğenildi. Özellikle Erzurum çağ kebabımız ve etli ekmeğimize ilgi bayağı yoğundu. Bizim buradaki en büyük sıkıntımız sandalye sayısıydı. Yaklaşık 80 kişilik bir kapasitemiz vardı. 16. Viyana'daki şubemiz bunun için çok elverişli. Bütün organizasyonların nikah, söz, doğum günü, grup yemeklerini rahatlıkla cevap verebileceğimiz bir mekanımız oldu çok şükür.
Orada da aynı konsept mi? Cağ kebabı, pidesi aynı konseptte miyiz orada da?
Aynen Ahmet Bey, hemen hemen konseptimizin aynısı orada olacak. Orada ekstradan Mittags menü, yani Tages menü dediğimiz çorbası, ana yemeği ve tatlısı olarak belirlediğimiz bir yemeğimiz olacak.
Özellikle o bölgedeki esnaflara ve evlere, iş yerlerine, değil mi?
Aynen o şekilde esnaflara ve evlere, çalışanlar için hızlı bir şekilde yemek yemesinden dolayı. Oradaki menümüz biraz daha buraya göre zengin olacak. Ramazan'dan sonra farklı bir inşaatımız olacak. Orayı da değiştireceğiz. Mevlana Etli Ekmeği ambiyansına daha şekilde olacak şekilde koyacağız. İnşallah hem 16. Viyana hem 10. Viyana bütün müşterilerimizi bekleriz. Allah'a emanet olun.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Yunus Bey'e teşekkür ediyoruz. 16. Viyana'daki restorantımız ve 10. Viyana'daki restorantımız için Ramazan'da iftar verecekseniz şimdiden rezervasyonunuzu yapın. Her iki restorantımızın iftar listesi dolmak üzere sevgili izleyicilerimiz. Bizler de Mevlana Etli Ekmek ve Kebap Restorantı hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Önümüzdeki hafta yine birlikteyiz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.